Merhaba, Netrojen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere yeminle doğru diyeceğimiz ama aslında yanlış olan yirmi bilgiyi derledik. İyi seyirler. Beynimizin yüzde onunu kullandığı dair inanış doğru değildir. Beyindeki her hücrenin çeşitli görevleri ve sorumlulukları vardır. Yaygın inanışın aksine muz bitkisi ağaçta yetişmez. Muz bitkisi çiçekli otsul bir bitkidir. Ancak bitkisi ağaçlarla karıştırılır çünkü yedi buçuk metreye kadar çıkabilen yüksekliği de oldukça büyük bir bitkidir. Jilet, ustura ya da herhangi benzer bir şey ile traş olmak hiçbir şekilde sakalın çıkmasını ya da var olanların daha gür ve daha hızlı çıkmasını sağlamaz. Tabiri caizse bu iki durumun hiçbir alakası yoktur. Aynı şey vücuttaki diğer kıllar için de geçerlidir. Boğaların kırmızıdan nefret ettikleri düşüncesi de yanlıştır. Aslında boğalar matadorun hareketlerine sinirlenip saldırıya geçerler. Filmlerde ve çizgi filmlerde gördüğümüz manzaranın aksine maymunlar daldan dala atlamazlar. İnsan dilinin tatlıyı, tuzluyu veya ekşiyi algılayan bölümleri yoktur. Cehennemle özdeşleştirdiğimiz şeytan oranın yöneticisi değildir. Çünkü hiçbir kutsal kitapta böyle bir cümleye yer verilmemiştir. Ampulü ve elektriği bulan kişi Thomas Edison değildir. Edison ampulü geliştirmiş ve bugünkü halini almasına yardımcı olmuştur. Humphry Davy ise ampulü bulan kişidir. Uyurgezer birisini uyandırmak sanılanın aksine çok da tehlikeli değildir. Uyanan kişi küçük çaplı bir korkunun ardından kendine gelecektir. Türklerin saldırılarını önlemek için kurulan Çin Seddi sanılanın aksine uzaydan görünmez. Bu yalanı zamanında Çinli bir astronot söylemiş. Yarasaların kör olduğu ve gece göremedikleri de doğru değildir. Aslında görüşleri çok iyi olmasa da beyinlerinde bulunan radarla yönlerini tespit edebilirler. Bukalemunların ortama göre renk değiştirdiği de doğru değildir. Renk değiştirmesindeki ana sebepler ışık, ısı ve iletişim gibi faktörlerdir. Yazılanların aksine Einstein'ın matematiği kötü değildi. Bir okulun giriş sınavında başarılı olamadığı doğru olsa da Einstein'ın matematiği oldukça iyiydi. Evlerimizde genellikle annelerimizin yaptığı makarna pişirirken birbirine yapışmaması için sıvı yağ ekleme tekniği de yanlıştır. Sıvı yağ sadece suyun köpürmesini engeller. Fransa Kraliçesi Marie Antoinette'in açlıktan isyan eden halk için ekmek yoksa pasta yesinler sözü de doğru değildir. Sulu görünüşünden dolayı dillerinden terlediklerini düşündüğümüz köpekler aslında patilerinden terlerler. Çünkü dillerinde ter bezi yoktur. Küçük çocuklara söylenen en büyük yalanlardan bir tanesi yuttuğu sakızın midesinde kalacağıdır. Bu bilgi de yanlıştır çünkü yutulan bir sakız diğer besinlerle aynı oranda sindirilir. Scooby-Doo'dan tutun birçok çizgi film ve filmde ortaya çıkan Frankenstein aslında yaratığın ismi değil, onu yaratan kişinin soy ismidir. Kurbağalardan sihir bulaşmaz ancak elinde sihir olan biriyle tokalaşırken dikkatli olmanızı tavsiye ederiz. Vikinglerin aslında boynuzları yoktur. on dokuzuncu yüzyılda yapılan bir opera için hazırlanan bu kostümler zamanla Vikinglerin simgesi haline gelmiş. Bu videoda doğru bilinen yanlışları dinledik arkadaşlar. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.